Sevgili Akrep Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar umarım hepiniz iyisinizdir. Uzun zamandır görüşemiyoruz. Yorumlarınızı okuyorum. Arkadaşlar video çekemiyordum çünkü evim tadilatta ve tadilat devam ediyor. Tabiri caizse her yer her yerde arkadaşlar. Bu yüzden inanın ki hiç video çekmeye vaktim olmadı. Çok uzatmak istemiyorum. Tarot okumasına geçeceğim ama tarot okumasına geçmeden önce arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Tarot eğitimime gösterdiğiniz ilgiden ve yaptığınız güzel yorumlardan dolayı canı gönülden teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Çok uzatmak istemiyorum dediğim gibi bir işaret kartı çekerek tarot okumanıza başlamak istiyorum siz sevgili akrepler için. Bakalım kartlarımızın sizler için nasıl bir mesajı var sevgili akrepler. Arkadaşlar videoda sesler çıkabilir. Dediğim gibi tadilat hala devam ediyor. Lütfen kusura bakmayın. Matem ve ayrılık. Her karanlık gece güneşi koynunda saklar. Her ayrılık daha iyi bir kavuşma içindir. Yaşadığın ayrılığın yasını tut ama sonra daha çok parlayarak hayatına dön. Arkadaşlar bu mesajı hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımızın sizler için nasıl mesajı olacak bizlere? Bakalım sevgili akrepler. Güç kartı, kılıç kraliçesi, adalet kartı, şeytan kartı, değnek sekizlisi, kılıç prensi, kılıç dörtlüsü, kılıç ikilisi, tılsım şövalyesi ve kupa kralı. Şimdi bu kısımda uyumlanan arkadaşlar, bakın siz bir kişiye meydan okuyup zafer kazanacaksınız. Kılıç prensi ve güç kartı üst üste geldi arkadaşlar. Zafer elde edeceksiniz. Bir kişiye gücünüzü göstereceksiniz arkadaşlar. Gücünüzü kanıtlayacaksınız tabiri caizse. Ve Kılıç Prensi bir meydan okumayı ifade eder. Verdiği mesajlardan biri de budur. Özellikle arkadaşlar bu meydan okuma gelecek olan bir haber neticesinde olacak. Bunu da unutmayın. Kılıç kraliçesi üzerine kılıç dörtlüsü. Arkadaşlar uzun zamandır sessiz olduğunuz bir durumla ilgili bu dönemde artık konuşma vaktim geldi diyerek konuşacaksınız. Özellikle de çalışan akrep burçları, bakın iş yerinizde mobbinge maruz kalıyor olabilirsiniz. Gözünüzün içine baka baka iş çeviren, arkanızdan oyunlar döndüren kişilere karşı uzun zamandır işinizi kaybetmemek için susuyor olabilirsiniz. Ama bu dönemde artık kılıcınızı çekiyorsunuz ki arkadaşlar belki de kazanacağınız güç gösterisi onlara karşıdır.
Adalet kartı üzerine tılsım kılıç ikilisi, özür dilerim. Arkadaşlar ikilemde kaldığınız bir konuyla ilgili bu dönemde bir karar vereceksiniz ve adalet kartı diyor ki vereceğiniz karar en hayırlısı arkadaşlar. Yani doğru bir karar. Yeter ki sezgilerinize kulak verin. Kılıç ikilisi mantık ve duygu arasında sıkışıp kalmayı da ifade eder. Verdiği mesajlardan biri de odur. Bu dönemde ya iki kişi arasında arkadaşlar ya da iki durum arasında bir ikilemde kalma söz konusu, bir tedirginlik söz konusu ama sezgileriniz kuvvetli ve sezgilerinize kulak vermeniz konusunda da sizi uyarıyor kılıçların ikilisi. Şeytan kartı üzerine tılsım şövalyesi. Arkadaşlar siz bir yatırım yaptınız veya yapacaksınız veya arkadaşlar bir kişiye borç verdiniz. Bakın bir korku oluşmuş sizde, bir kaybetme korkusu. Ya verdiğim parayı alamamam ya da yaptığım yatırım boşa çıkma gibi bir düşünce içerisine girmişsiniz. Bir korku içerisine girmişsiniz ama tılsım şövalyesi diyor ki içiniz rahat olsun. Biraz gecikmeler belki de sizde korku yaratmış olabilir ama bu dönemde bu gelecek arkadaşlar. Tılsım şövalyesi geciken bir durumu ifade eder. Değnek sekizlisi üzerine kupa kralı arkadaşlar. Bu dönemde hayatınızda böyle hızlı gelişmelerin olacağı, uzayan, aksayan durumlarınız varsa arkadaşlar bu dönemde son bulacağını, sonuçlanacağını söyler. Ve kupa kralı ki kupalar sizi temsil eder arkadaşlar. Yani duygularınızın ön planda olduğu, sezgilerinizin yüksek olduğu bir dönemdesiniz. İkilemde kaldığınız, çözüm bulamadığınız durumlarınızla ilgili sezgilerinize kulak vermeniz konusunda sizi kartlarımız uyarıyor arkadaşlar. Bakalım sevgili akrepler. Tılsım dörtlüsü, değnek kralı, değnek şövalyesi, değnek dörtlüsü, tılsım kralı, kılıç sekizlisi, kupa sekizlisi ve kılıç onlusu. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Dedim ki siz bir durumla ilgili özellikle de bir yatırım yapmışsınız veya bir borç vermişsinizdir arkadaşlar. Bu bir kolektif okuma. Siz kendi hayatınıza göre yorumlayın. Bir korku endişe almış dedim size ve bir kaybetme korkusu. Bakın elinizdekilere sıkı sıkıya sarılmışsınız. Kaybetmek istemiyorsunuz. Hani bunlar kaldı elimde, bunları da kaybetmeyeyim. Büyük bir korku arkadaşlar ve tılsım kralı ki tılsım şövalyesini de söyledim. Geciken bir durumun hızlanacağını söyler ve çok büyük de bir nasip var arkadaşlar sizlere. Özellikle de yatırım yapan akrep burçları çok büyük bir kazanç sağlayacaksınız. Değnek kralı üzerine kılıç sekizlisi. Arkadaşlar bir konu var ki elinizi kolunuzu bağlayan, kendinizi çıkmazda hissetmenize neden olan, kendinizi duygusal olarak kalabalıklar içinde yalnız kaldığınızı düşünmenize neden olan. Ama arkadaşlar kartlarımızın şöyle bir uyarısı var. Biraz her şeyi fazla kuruntu haline getiriyorsunuz arkadaşlar. Yani en ufak olayı bile kafanızda kuruyorsunuz. Kendinizi çıkmazda hissedebiliyorsunuz bazen. Ve değnek şövalyesi. Arkadaşlar siz bir hayaliniz için bu dönemde adım atacaksınız. Bir kararlılık ve kararlılık neticesinde de atılacak olan büyük bir adım var diyor değnek şövalyesi bizlere. Özellikle de bir hayalinizi harekete geçireceksiniz, hayata geçireceksiniz. Özür dilerim. Değnek dörtlüsü üzerine kılıç onlusu. Arkadaşlar hayatınızda bir durum son bulacak bu dönemde ve bu son bulmayla beraber aslında arkadaşlar bakın güneş sizin içinden yeniden doğuyor. Hem çok güzel bir sayfa açılacak size, hem büyük bir mutluluk yaşayacaksınız, içsel huzur yaşayacaksınız ve sarı renk arkadaşlar bilinçlenmeyi, farkındalığı temsil eder. Bu son bulacak olay her neyse arkadaşlar bazı şeyleri daha farklı görmenize neden olacak. Özellikle de duygusal hayatınıza dair bir durum ise dediğim gibi bu bir kolektif okuma, siz kendi hayatınıza göre alın. Toksik bir ilişki bitirme kararı alabilirsiniz. Çünkü bakın kupa sekizlisini de verdi. Aslında hani kendinizi yalnız hissetme, hayatınızda var da yok durumları olur ya arkadaşlar, tam anlamıyla öyle. Ve diyorsunuz ki ben neden kendimden bu kadar taviz verdim? Neden bu kadar her şeyi tolere ettim? Resmen bir toksik ilişki arkadaşlar bu dönemde son bulabilir. Artık bir rahatlama yaşayacaksınız diyor kartlarımız bizlere. Siz sevgili akrepler için. Sizin için 5 kart daha çekelim arkadaşlar. Arkadaşlar aklınızdaki kişi niyetten 5 tane kart çekmek istiyorum. Bakalım aklınızdaki kişi sizinle ilgili ne düşünüyor? Neler söylemek istiyor? Size karşı bir adım atacak mı? Güneş kartı, büyücü kartı, kılıç yedilisi, kılıç dokuzlusu ve tılsım onlusu. Şimdi arkadaşlar güneş kartıyla anlıyoruz ki bu kişi sizin onun hayatınızdaki yerini, değerini anlamış. Aslında siz onun hayatında bir güneş gibisiniz arkadaşlar. Enerjiniz ona çok iyi geliyor. Bakın sizin onun hayatınıza çıkmanızla beraber bu kişide kaygılı, endişeli hep bir ruh hali. Ve bir türlü arkadaşlar yolunda gitmeyen işler ve kılıç yedilisi aslında bu kişinin aklını karıştıran bir kişinin varlığını işaret eder. Bakın hani ayrılmışsınızdır. Ya tamam bitti gitti artık. İşte hayatına yeni bir sayfa aç. Değmez kimse için böyle hani vardır iyi görünümlü sözde dostlarımız.
Böyle bir kişi arkadaşlar, bir kişinin varlığını işaret ediyor kartlarımız. Ama bu kişi arkadaşlar büyük bir kararlılıkla size adım atacak. Ve arkadaşlar tılsım onlusu size karşı niyeti ciddi bu kişinin. Bakın bir aile kurma istiyor. Bir birliktelik istiyor. Gelir gelmez hemen evlenelim değil tabii ki de arkadaşlar ama sağlam temelli bir ilişki istiyor sizinle. Bu daha doğru bir yorum olurdu aslında. Ve bu kişi arkadaşlar hep hayallerinde sizi de eklemiş. Yani kurduğu her hayalde siz de varsınız ama tabii ki de aranızdaki sorunları göremem. Bu bir kolektif okuma. Bir kişinin etkisi altında çok fazla kalıyor bu kişi. Bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim ama bu dönemde adım atacak. Dikkatli olun arkadaşlar. Özellikle de ortak arkadaşı olan ilişkili sahipleri için söylüyorum bunları. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.